Birer. Sizin şöyle yönlendireyim. En fazla transfer hareketliliği beklediğiniz ki tabii seyircilerimiz çok seviyorlar. Transferin gerçek doğal bir reytingi de var.
Mutlaka.
Ama şu bir gerçek ki ben uzun zamandır muhabirlik zamanımda da çok fazla transfer de gördüm. Ondan önce seyirciyken de transferler her zaman ilgimizi çekiyordu. Çocukken de gençken de. İster istemez çok heyecanlı bir süreç takım tutanlar için. Ama transfer de şampiyon yapıyor, iyi bir takım oluşturuyor diye de bir şey yok. Bunu da yıllardır da görüyoruz.
Fazlasıyla.
Belki de transfer yapmadan da iyi takım kuranlar da olabilir. Burada hangi takımın siz daha fazla transfer ihtiyacı olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani geçen seneki rakamlara, yani adet olarak transferlere kolay kolay hiçbir takımımızın erişebileceğini zannetmiyorum. Zaten hani transfer ve bonservis bedeli olarak söylememe hiç gerek yok. Kulüplerimizin nerelerde, ne şartlarda olduğu mali olarak hepimizin bilincinde. Fenerbahçe ile başlarsak, Fenerbahçe'de çok fazla transfer yapıldı. Geçen sene belki de senin az önce tarif ettiğin takım Fenerbahçe ile uyar. Yani çok transfer yaptı ama şampiyonluk gelmedi. Bu sene bakıyorsun o yapılan transferlerin en az 13-14 tanesiyle isim yollar ayrılacak ki bunların içinde kiralık olarak gönderilenler ama geldiğinde takımda kadro hantallığından başka bir şeye sebebiyet veremeyecek.
Ayrılmalı mı? Ayrılmalı.
Mutlaka ayrılmalı. Şimdi ben de öyle.
Kim yapacak peki hocam onu?
Şimdi Zayis, Zanka, işte Frey, İsmail Yüksek, Oğuz Kağan Güçtekin gibi birçok kiralık verilen, Ademi gibi kiralık verilen ama mukavelesi devam edip bir de size bunun maliyeti de yüksek oyuncular bunlar. Bunlar gitmedikten sonra siz nasıl transfer yapacaksınız? O bir muamma. Beşiktaş'a bakıyorsunuz, şampiyon oldu. Sergen Hoca'nın 4 tane isim, yani bir tanesi zaten Mensah kiralıktı. 4 tane oyuncuyla yolların ayrılmasını istediği söyleniyor ki bunlar işte Lens, Boyd ve Douglas. Müzmin sakat yani, evet.
Zaten olmayan oyuncular.
Bunlarla yolların ayrılmasını istiyor ama en önemlisi Beşiktaş'ta tabii ki kiralık olarak performans yapıp ki bunlardan Ghezzal ve Rozier en başta mutlaka bunların kadroya bir şekilde katılması ama yine kiralık olur veya bonservisiyle birlikte alınır. Zor mu? Çok zor. Galatasaray'a bakıyorsunuz.
Şimdi Şampiyonlar Ligi de var hocam. Bu oyuncular orada oynamak da isterler diye tahmin ediyorum ben.
Tabii yani bakın hepsi oynamak ister. Evet, Beşiktaş son sezonun şampiyonu ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olması bir cazibe merkezi haline getirebilir transfer ayında oyuncular gözüyle. Ama bir de şu var. Verilecek ücretler çok önemli. Oyuncuların bonservis ücretleri çok önemli. Ben Beşiktaş'ta Sayın Başkan'ın yine bu limitleri zorlayacağını ama çok fazla da aşacağını zannetmiyorum. Galatasaray'da farklı bir sorun var.
Marka ile mukavele imzalandı. Zaten bir sene mukavelesi olan bir oyuncuydu. Uzatıldı mukavelesi ama önceliği miydi? Değil. Luyindama'yla memnun olunmamasına rağmen performans olarak önümüzdeki sezon mukavelesi biteceği için bir mukavele yenileme ama yenilerken de bir satış. Hani elimizde olsun ama bir satış deneniyor.
İki oyuncu da satabileceğini hep Galatasaray sanki düşünüyor gibi. Siz ona tam katılıyor musunuz? Marcao'yu da dahil ediyorum.
Yani
Sadece Luyindama değil.
Luyindama için evet ama Marcao için yerine kimi alacağınız çok önemli. Şimdi Marcao'nun yanında Donk'u tutarsanız bütün sezonu nasıl çıkaracaksınız? Alparslan Öztürk'ün çok yakın olduğunu duyuyoruz. Galatasaray'la anlaşabilme olasılığının çok yüksek olduğunu duyuyoruz. Aytaç Kara aynı şekilde. Ama Galatasaray'da her şeyden önce bir seçim olacak mı olmayacak mı? Başkan devam edecek mi etmeyecek mi? Teknik direktör...
Olacak galiba hocam, açıkladılar ya.
Ya seçim olacak mı derken şimdi başkanın 2 saat 20 dakikalık basın toplantısına baktığım zaman ipuçları çok farklı yere gidiyor.
Açıklamadılar mı?
Yani birkaç tane ipin ucu vardı. Hani bazı yerlerde de ipin ucu kaçmış zaten de o kadar enteresan bir süreç yaşıyor ki Galatasaray. Başkanı var mı yok mu bilmiyor. Teknik direktörü var mı yok mu bilmiyor. Mukavelesi biten
Başkan tabii aşırı, biraz aşırı demeyeyim, aşırı belki bilmiyorum. Doğru kelimeyi aramak istedim de. İster istemez çok yoğun bir sezon geçti. Biraz sağlığı da onu zorluyor. Çok duygusal da konuştu.
doluluk diyelim. Bir doluluk mu vardı diyelim.
Ama genel olarak Fatih Terim'in karizması, Galatasaray'daki yaptıkları karizması Galatasaray başkanlarını zorlayan bir karizma. Ya bu Ünal Aysal döneminde de böyleydi.
Eğer
Yani Fatih Terim'le uyumu iyi yakalayamayan, çok iyi tanımayan biri olduğu zaman o karizmayla böyle devamlı bir sanki iyi kötü bir ilişkisi oluyor.
atomu parçaladın yani
Devamlı iyi olmuyor her şey.
merkeze geldin.
Başkanının da çünkü bir karizması var. Ben de Galatasaray başkanıyım diyor.
Şimdi merkeze geldin. Tabii ki Özgür Buzbaş'la beraber senin bu söylemlerin çok güzel bir noktaya getirdi hepimizi ama izleyicilerimize şunu, evet Fatih Hoca ile Galatasaray evet ama yurt dışında çalışırken iki kulüp başkanıyla da böyle benzer sorunlar değil mi?
Cecchi Gori diyorsunuz galiba.
Yani şimdi o zaman şu var.
Berlusconi vardı, Cecchi Gori vardı.
Fatih Hoca bilinmez mi? Değil. Fatih Hoca'nın nasıl olduğunu ki Fatih Hoca'ya hep Galatasaray Kulübü'nün dışında kalıp tekrar camianın içine yani teknik adam olarak geleceği zaman hep başlıklar aynı değil miydi? Florya'nın anahtarından bahsediyorduk öyle değil mi?
O simgesel bir anlatım diyorsunuz.
Tabii yani Florya demek ki hocanın tarzı bu.
Her kimseyi karıştırmaz demek.
Ben şunu diyorum. Fatih Hoca'yı böyle biliyorsanız ben başkan olsam evet bu ailenin, bu kulübün başkanıyım. Tabii ki Fatih Hoca bir teknik direktör üstü farklı bir karakter ama şartlarını biliyorum, tarzını biliyorum, üslubunu biliyorum. Ya anlaşmam ya da anlaşırsam sonra bu bilinen sorunlardan dolayı ayrılık yaşamam, çıkıp farklı açıklamalar yapmam.
Yapacaksam da ben Fatih Hoca'nın çalışmayacaksam hocam yolları ayırıyoruz deriz. Ama bunun için ekranın karşısına geçip belki de kol kırılıp yeni içinde kalacak kıvamındaki açıklamaları yapmam şahsım adına. Bazen çünkü yaptığınız zaman siz de farklı algılanabiliyorsunuz. Aa bak başkan hocayla çalışmayı kabul ettiği zaman farklıydı. Şimdi o da egolarına yenildi. Acaba Fatih Hoca'nın önüne geçtiği için mi? Bir kulüp başkanından daha önde olduğu için mi? O da mı bunu kabullenemiyor gibi yakıştırmalar yapılabilir. Benim çevremde yapılıyor ve ben dinliyorum bunları. Bu nedenle de bir şeyi ya kabul edeceksiniz ya da etmeyeceksiniz. Aynı süreç şimdi de yaşanacak. Belki başkan ayrılacak gidecek. Kendisinin açıklamalarına baktığınız zaman çıkan adaylarla ilgili bir sorun olursa belki tekrar aday olabilir veya görevini bırakmayabiliriz. Kayyum atanmayacak olması beni mutlu etti dedi. Bu da başka bir soru işareti geldi. Yani eğer bu seçim yapılmazsa son bir kişi kalana kadar devam mı edeceksiniz? Bu Galatasaray'a ne fayda sağlar? Şimdi sizin Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme oynayacaksınız. Haziran'ın 10'u gibi sezonu açmanız gerekiyor minimumda. Sizin iç transferinizde Marcao'ya imza attırmanız, zaten mukavelesi olan bir oyuncuya imza attırmanız çok da kimseyi memnun etmez. Sizin öncelikleriniz var, transfer politikanız var. Bunları belirlemeniz için önce hocanızı belirlemeniz lazım. Bu nedenle de Galatasaray'ın önünde dağ gibi duran büyük bir sorun var. Çözülebilir mi? Mutlaka Galatasaray'ın menfaatleri doğrultusunda herkesin bir ortak noktada buluştuğu anda çözülebilir. Bunu süreç gösterecek. O nedenle de işi en zor olan takımlar başında bana göre Galatasaray geliyor. Beşiktaş'ta şampiyon,
Başarısız diyemeyiz bu sezon için. 2 golle şampiyonluğu kaybetti.
yani tabii ki.
Görüntü o. Son haftalardaki hatayla.
Hesapta olmayan bir sürece geldiydi.
Doğru. Beşiktaş'ın kaybettiği puanlarla daha fazla. Ama sonuçta burada ben bunu tamamen kabul edemiyorum. Niye? Derbiyi kazandığı için.
Evet.
Yani direkt rakibini yendi. Orada rakibi Beşiktaş'ta oynamamış olsaydı, yani Beşiktaş'ın elinden kendisi de aldı gibi sanki süreçte.
Beşiktaş tamam.
Evet, Beşiktaş kaybetmese tamam.
Beşiktaş'a bir gol atmış olsaydı
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Beşiktaş derbisinde nasıl bir futbol ortaya koydu Galatasaray?
İyi.
Çok iyi.
Evet.
Yani çok çok daha iyi bir oyun ortaya koydu.
rakibinden iyi en azından.
Çok iyi bir performans sergiledi o maça baktığınızda. Onun için şu anda bizim, evet, bir döneme baktığınızda ben araya girmiş gibi oldum ama kusura bakma hocam,
Yok hocam, sohbet ediyoruz.
Konuşursun karşılıklı hocam.
Hayır hayır hayır.
siz şey yapın ise bitirin, ben şey yapayım.
Ben de giriyorum. Hayır hayır.
Şimdi herkesi heyecanlandıran, hatta ligler bittikten itibaren bakıyoruz, sosyal medyalarda da bakıyoruz.
Birbirimize destek olalım hocam.
Herkes kendi tuttuğu takımın işte 11'ini yapmaya başladı. Şu gelecek, bu gelecek. Çok güzel. Ama biz bu heyecanı hep yanlış kullanıyoruz. Yani özellikle kulüplerimizin yani stratejik uygulamasından dolayı zamanlamadan
Zamanlama mı diyeceksin? Ekim'e kadar kurulamıyor takım yani.
ziyade yanlış transferler de yapılıyor. Çok yüksek rakamlar da veriliyor. Yani şu anda Beşiktaş'ın
Son dönem kiralık ağırlıklı bir de takımlar.
daha
Bu finansal fair
Mecbur.
ağırlıklı olmaya,
Mecbur.
play'den biraz kaçabilmek için.
evet tabii. Şu anda bundan önceki dönemlerde Şenol Hoca ile birlikte Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde işte o turlara atlaması falan hepsi çok güzeldi.
Yani herkesi mutlu eden, gururlandıran bir tablo ortaya çıktı. Fakat o tablonun bir maliyeti vardı. Yüksek bir maliyeti vardı onun baktığınızda. Şu andaki yapılacak transferler önümüzdeki sezon için Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın gerçekten çok astronomik rakamlar, yani belirli bir şeyin içerisinde bir futbolcuya yüksek bir rakam mı vermesi gerekiyor? Yoksa bizim liglere, her kulüp için geçerli bu. Bu Fenerbahçe için de geçerli, Trabzon için de geçerli, Galatasaray için de geçerli. Yoksa bizim ligde şampiyon olacak kadroyu mu kurmak gerekiyor? Yani Avrupa'da biz şu gerçeği görmemiz gerekiyor. Yani Avrupa'da biz mücadele edebilmemiz için çok daha fazlası olması gerekiyor. Bazen bu takımlar da yetiyor. Ortaya koyduğunuz performans çok önemli.
Hocam işin realitesi şu.
Yani buna baktığınızda,
Biz en fazla gruplardan çıkabiliyoruz. En fazla yapabildiğimiz son dönemlerde.
Çeyrek de yaptık daha son
yani
Son dönem en fazla.
dönemde evet.
Eğer biz bu gruplardan çıkabilme arzusunda rakamları bu kadar yüksek oyuncuları transfer edip sonra da hüsran, sonra da yolları ayırmanın fırsatlarını arıyorsak senin dediğini yapalım.
bunu Galatasaray yaşadı işte hocam.
Varsın, varsın biz gruplardan çıkamayalım, birkaç sene çıkamayalım ama kendi oyuncularımızla yapalım.
Ya Şampiyonlar Ligi şu anlamda kendi ülkemizde şampiyon olacak kadroyu kuralım. Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz zaman bundan sonra zaten hep şeyli olacak, elemeli olacak. Ama gittiğimiz zaman belirli bir rakam alacaksınız zaten. Ve o rakam almaya başlayın. Kulüpteki bu şeyleri azaltmamız gerekiyor.
Yani yüksek yüksek Falcao'ya yıllık ücretler, bonuslar.
Gerek yok. Gerek yok.
Tabii.
Yani artık bazı gerçekler.
Mustafa Muhammed'le de oynayabiliriz diyorsunuz yani.
Tabii canım. Tabii.
En sonunda Halil'le Kerem'le de oynadın.
Oynarsanız.
Veya Altınordu örneği var mesela.
Yani.
Yani Altınordu örneği var ama onlar çok uzun bir süreçtir.
Tabii.
Yani oraya geldiği zaman şu anda tabii
O kadar bekleyemez diyorsunuz takımlarımız. <laughs> Büyük takımlarımız.
şimdi tarafta şimdi şöyle bir şey var. Şu anda Fenerbahçe'ye kaç tane transfer lazım şampiyon olabilmesi için?
Hocam oluyordu zaten şampiyon az da.
Kaç tane lazım? Ben de onu soruyorum.
İşte demek ki transfersiz şampiyon olabildiğine göre bana ben lazım değil diye bakıyorum şu an.
Alacaklarını almışsın zaten.
Yani
Fenerbahçe
Sadece doğru strateji uygulaman gerekiyordu.
evet.
O da sahanın içerisinde yapman gerekiyor.
Belki bir tane forvet konusunda belki bir transfer yapılabilir.
Bunu yani eğer çok ısrar ettiğinizde hani Valencia da ortaya çıkıyordu.
Evet, o da ortaya çıktı.
İyi beslerseniz Valencia ise hepsi ortaya çıkıyordu yani.
Doğru. Doğru. O da çıktı. Aynen, o da çıktı. Doğru.
O da çıkıyor ortaya.
Aynen.
Yani sonuçta siz saha içerisini iyi organize etmeniz gerekiyor.
Bir eksiği yok Fenerbahçe'nin yani. Aynen.
Yani artık gerçekten kulüplerimiz bazı çok üst limitler harcamaması gerekiyor. Yani bunlara artık dönüştürmesi gerekiyor. Daha yani Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne gittiğiniz zaman oradan alacağınız rakamı çok daha şeye kullanmanız gerekiyor. Kulübün geleceği için kullanmanız gerekiyor.
Borçları kapatmak için diyorsunuz yani.
Borçları kapatmak için. Ama bizim ülkede şimdi şöyle bir şey var. Yani Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz zaman illa Şenol Hoca'nın yaptığı başarıyı elde etmemiz lazım.
Yatırım yok.
İlla onu geçmemiz lazım. Ya o yok öyle bir şey.
Artık bu saatten sonra bunu düşünmemeniz lazım. Bir strateji. Yani nedir? Yani bizim ülkemizdeki futbol kalitesi var ya.
Şenol Hoca da bu arada ilk şampiyonluğundan sonra gittiğinde üçüncü olup Avrupa Ligi'ne devam etmişti.
Evet.
Dinamo Kiev'e mağlup olmuştu farklı ama Avrupa Ligi'nde de çok iyi bir performans gösterip Lyon'a
Evet.
Helal.
elenmişlerdi. Yani iyi futbolla bu arada.
Elenmişti. Biliyorum. İyi futbolla. Evet.
Zaten önümüzdeki yıllarda bizim Şampiyonlar Ligi arenasında daha işimiz zor.
Bakın Avrupa
Ön elemeler oynayacağız.
Tabii.
şu anda transfer yapmadığınız takdirde almadı. Fenerbahçe almadı, Trabzon almadı, Galatasaray almadı. Şampiyonlar Ligi'ni demiyorum. Ama daha alt şeyle oynadığınız zaman, kupalarda oynadığınız zaman bu takımlar yeterli değil mi? Hadi Trabzon için bazı mevkilerde gerekiyor. Yani alternatif olması gerekiyor. Fenerbahçe'nin kadrosu yeterli değil mi? Her mevkide ikişer oyuncu, ikişer, üçer oyuncunuz var. Galatasaray'da hani baktığınızda eğer bu sakatlık falan olmasa işte Taylan olmadığı zaman Etebo oynuyor. Stopere belki takviye yaparsınız. Ama çok böyle uçuk rakamlar verip de tekrar borçlandırmanın bir anlamı yok.
Yazık ya.
Ben böyle düşünüyorum. Yani artık ya biz Avrupa'da işte Şampiyonlar Ligi şampiyonu olacağız. Ya olamazsınız. Ya gerçekler bunlar. Yok öyle bir şey.
Ya zaten Beşiktaş'ın şimdi 3. torbada olma ihtimali çok yüksek. <clears throat> Beşiktaş'ın birinci ve ikinci torbaya baktığın zaman 10-12 tane rakibi işte Real Madrid, Juventus, Barcelona, Liverpool, Sevilla, yani bunların arasında bu realiteyi herhalde herkes görüyordur.
City, öbürü dedi.
Ama nedir? Tabii ki bütçesi doğrultusunda bir hamle yapması beklenir ama
Ya ben burada şey eleştiririm hocam. Bilmiyorum izleyicilerimiz ne düşünüyor da eleştireceğim şey şu olur. Zaten transferin sonuç getirmediğiyle ilgili bir cümleyle girdik ya programın bu bölümüne.
evet.
Oyuncu her sene fazla transfer yaparak, her sene başka başka takımlar kurarak da seviye buraya gelmiyor değil mi?
Tabii istikrarlı.
Manchester...
Getiremezsiniz ki öyle yaparak.
Onu demek istiyorum. Fenerbahçe Kulübü de Galatasaray'da, Beşiktaş'ta kurduğu iyi bir takımı birkaç sene boyunca geliştire, geliştire, geliştire Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura da çıkabilir. Son 16'ya da kalabilir, çeyrek finalde yapabilir.
Mutlaka. Hiç bunu denemedik ama.
Yani zaman zaman olduğu olmuştur.
Kısmen diyelim.
Biz şunu seviyoruz.
Galatasaray'ın çıktığı dönemde işte Selçuklarla, Melo'larla gene bir kemik kadro vardı.
Biz değişimi seviyoruz.
Vardı.
Fenerbahçe bir çeyrek final yaptı, Chelsea elendi.
Evet, evet.
İşte o zamanlar David'ler, Lugan'lar, böyle kemik kadrolar vardı.
Ama onu kaybettik.
Bir 3 sezon, 4 sezon üst üste oynayan kadrolar vardı. Son doğru 2000 belki 14'ten 13'ten sonra her yıl değişen kadrolarla oynuyoruz daha çok. Ama benim fikrim de 4-5 sene bu kadrolarla ısrar etmek bir kadroyla ve ondan sonra başarılı kadroyla Şampiyonlar Ligi'ne iyi gitmek.
Israr edemezsiniz.
Ama çok kiralık oyuncu var şimdi de öyle bir
Ha,
Hocam etmeniz
durum var.
kiralı ve ısrar hayır hocam edemezsin.
gerekiyor. Bakın gerçekten etmeniz gerekiyor.
Neden edemezsin biliyor musun?
Yani Türk futbolunun kurtulması için etmeniz gerekiyor.
Tamam. Neden edemezsin biliyor musun?
Yoksa daha kötü günler bekliyor. Bakın önümüzdeki sezon, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Önümüzdeki sezon geri ödemeler başlıyor bir kere.
Ha, banka kredilerini diyorsunuz.
Tabii.
Hocam
Yani siz şimdi öyle bir şey yapmanız, öyle bir strateji uygulamanız gerekiyor ki gerçekler bunlar. Yani bunları konuşmanız gerekiyor. Nedir? Veyahut düşünmeniz gerekiyor yönetici, başkan olarak. Şimdi önümüzdeki sezon siz bunları geri ödemesi başlıyor. Bu geri ödemeyi yapabilmek için eğer seyircisiz oynanmaya devam ederse zaten eksik var.
Zaten eksik var.
Siz bir de üstüne gereksiz transferler yaparsanız o zaman daha kötü olur.
işte kadroda onda ısrar edemiyorsun.
Gelir.
Çünkü yaptığın her transfer gereksiz senin.
Kadroda etmeniz lazım.
Şimdi bana hadi şampiyondan bakalım, Beşiktaş'tan bakalım. Eksiklerini say dediğim zaman mutlaka savunmasındaki eksikleri sayacaksın.
Yo, eksiklere gitmeyelim hocam.
Stoper mi?
Ghezzal kiralık, Rozier kiralık.
Kiralık.
Abubakar'ın
Mensah gitti.
Abubakar'ın farklı bir ücreti istediği de söyleniyor. Şampiyonluk yolunda en önemli 3 tane yapı taşı ile ilgili soru işareti var. Nasıl olacak?
Dorukhan'ın durumu belli değil.
Scoutlarınız çalışacak.
Başka oyuncular bulacaksınız.
Çalışacak. 2 sezondur gol atmayan Boupendza geldi burada.
Bu ben hakikaten.
Evet, geldi burada gol kralı oldu. 2 sezondur gol atmamış ya. Bir tane gol atmamış.
Evet.
Bir tane büyük kulüp alır mıydı onu? Bunu ben menajer olsam,
Mümkün değil. Çok fena eleştirilirdi zaten alsaydı.
zaten baştan başlardılar. Bunu Trabzonspor'a getirdim, Fenerbahçe'ye getirdim, Galatasaray'a getirdim.
Utanırım diyorsunuz. Nasıl anlatacağım ben?
Kapıdan almazlar ya.
Ya adam gol atmamış diyecekler.
Yani
Hangi kriterle bana getiriyorsun bunu sunuyorsun derler.
şimdi doğru bir araştırma yapmak gerekiyor. Sadece kamuoyunda yazılanlar, çizilenler veya işte o ismi ön plana çıkararak alınmaz. Böyle bir transfer politikası olmaz. Şuna bakmaları lazım. Gerçekten sadece benim formayı taşır mı değil, baskıya dayanabilir mi? Şimdi yabancılar çok baskıya dayanabilir. Niye? Fazla bir şey anlamıyor çünkü.
Hı hı.
Veyahut o şeylerle seyircisiz olmasından dolayı çok böyle şeyle karşılaşmadılar. Kötü tezahüratlarla karşılaşmadılar. Ama seyircili olduğu zaman her şeye bakmak gerekiyor. Gerçekten yani baskıya dayanabilir mi? Basının yazdıklarına dayanabilir mi? O seyirci baskısını şey yapabilir mi? Üzerine alabilir mi? O formayı taşıdığı zaman iyi bir performans sergileyebilir mi? Her şeye bakmaları lazım. Onun için yani biz böyle kalkıp da yalandan böyle işte 10 milyon eurolar, 7 milyon eurolar bilmem ne, bu deviri kapatmamız lazım.
Hocam hiçbir politikamız değişmiyor.
Yani şu anda
Bakın Allah ömür verirse
Rıza Hoca benim mesela kendi ekibim var. Ben kendim izliyorum diyor. İşte Gradel'i ben izliyorum diyor. Öyle şey yapıyorum diyor.
ona şapka çıkarıyorum Rıza Hoca'nın ekibine, yani Bülent Hoca'ya, yani Cengiz Hoca'ya şapka çıkarıyorum
ya Bülent Hoca da öyle izliyor. Ya kendi izliyor, ona göre karar veriyor.
Bülent Uygun.
ekibini.
Evet.
Yani ben özür dilerim, Bülent Albayrak olarak Rıza Hoca'nın ekibini söyledim.
Ha ben şey
Yani sen ekip deyince onlar Cengiz Hoca ile ikisi yıllardır kazandırdıkları oyuncunun haddi hesabı yok.
<laughs> evet.
İşte orada başarı var. Max Gradel şimdi Beşiktaş da istiyor. Birçok takım da istiyor.
Bir de çok önemli oyuncularını kaybetti sezon.
Trabzonspor'un da çok iyi bir para teklif ettiğini biliyorum Max Gradel'i.
Yani nereden çıktı Max Gradel?
Hocam da diyor ki siz bulun diyor onları işte.
İşte o buluyorsa sen de bul. Onu demiyor. Ama ne diyorsun şimdi Max Gradel'i şimdi Trabzon'a
İşte ben de onu söylüyorum. Sizin elinizdeki imkanlar, yani dört büyük kulübün elindeki imkanlar tabii ki daha fazla. Maddi açısından da daha fazla da, ama o kadar çok abartılı bir rakam da değil. Sizin scout ekibinden iki kişiyi şeye göndermek, bir yerlere göndermek. Şurayı izle, bunu izle. Ya aslında ligler devam ederken bu olması gerekiyor.
Şu anda değil tabii.
Şu anda değil. Yani ligler daha başlarda devam ederken önümüzdeki sezonun planlamasını yapmanız gerekiyor. Ha, Türkiye'de şu var. Önümüzdeki yılın planını yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Yani iki mağlubiyetten sonra
Ligin bitimine göre. Tabii değişiyor.